Dakika. Yunanistan'da yaşanan korkunç olay. Abi 244 bin izlenmiş. Bunu izleyelim.
11 Mayıs 2021'de komşu ülkemiz olan Yunan polis karakoluna bir acil durum çağrısı geldi. Telefon ile arayan kişi operatöre hırsızların eve girip karısını öldürdüğünü söyledi. Gerçekleşen bu suç Yunanistan'ın tüm sakinlerini şok etti ve hatta halk içinde protestolara neden oldu. İyi seyirler dilerim.
Society 911, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Abi önden modlar baksın, bazen sıkıntı oluyor. Burada mı? Yok ya, olmaz.
Caroline Crutch 2001 yılında İngiltere'nin Liverpool şehrinde doğdu. Çok kibar, tatlı ve hareketli bir kızdı. Caroline çocukluğundan beri sporla ilgilendi ve hatta kickboksta siyah kuşak aldı. 2009 yılında 8 yaşındayken Caroline babasıyla birlikte Yunanistan'a taşındı. Alonissos adasında yaşıyorlardı ve Caroline orada zaman içerisinde birçok arkadaş edindi. Caroline 15 yaşındayken kendisinden 13 yaş büyük olan Babis Anagostopoulos adında bir Yunanlıyla tanıştı. Birbirlerine aşık oldular ve çok geçmeden tanışmaya başladılar.
Aha. Kız adamı boğmaya çalışıyor burada, görebiliyorsunuz. Değil mi? Zaten adam suyun altında. Bir de üzerine.
3 yıl sonra Babis, Caroline'a evlenme teklif etti ve 2018 yılında evlendiler.
15 yaşında mı?
Düğünden sonra çift Atina'nın yöre kentinde küçük Glyka Nera kasabasında yaşamaya başladı. Evleri bu
Bir dakika, kim 13 yaşında? Ben mi kaçırdım bunu? Kız 13 yaşında mı? Oha, yok abi. Ha, 13 yaş farkı. Geç abi, onlar normal. Kız kaç yaş? Geriye alıyorum abicim. Siz beni kandırıyorsunuz yine.
Caroline Crutch 2001 yılında
20 yaşında diyor burada.
İngiltere'nin Liverpool şehrinde doğdu. Çok kibar, tatlı ve hareketli bir kızdı. Caroline çocukluğundan beri sporla ilgilendi ve hatta kickboksta siyah kuşak aldı. 2009 yılında 8 yaşındayken Caroline babasıyla birlikte Yunanistan'a taşındı.
Bir dakika bakayım.
Alonissos adasında yaşıyorlardı ve Caroline orada zaman içerisinde birçok arkadaş edindi.
Caroline 15 yaşındayken kendisinden 13 yaş büyük olan Babis Anagostopoulos
Tamam. Bu normal değil. Ben bilmiyordum. Yok tabii normalle alakası yok.
adında bir Yunanlıyla tanıştı. Birbirlerine aşık oldular ve çok geçmeden tanışmaya başladılar. 3 yıl sonra Babis, Caroline'a evlenme teklif etti.
Evlenme teklifini 3 yıl sonra neden yaptı? Çünkü kız 18'e bastı. 15 yaşında. Yani oha, şahsen ben hemen git. Git sen evde sütünü iç canım derim. 18'den sonra ara beni derdim yani. Oha.
Ve 2018 yılında evlendiler.
Neyse.
Düğünden sonra çift Atina'nın yöre kentinde küçük Glykanera kasabasında yaşamaya başladı. Evleri bu şehrin
Ya ben 13 yaş farkına normal dedim. Şey olarak dedim yani, iki tane yetişkin kişi ise aralarında 13 yaş farksa bana ne? Ben kızın 15 yaşında olduğunu bilmiyordum.
prestijli bir bölgesindeydi. Caroline ev işleriyle uğraştı ve üniversiteye gitti. Kocası Babis ise pilot olarak çalıştı.
Ha.
2020'de çiftin Lydia adını verdikleri bir kızları oldu. Caroline'ın ailesine göre kızları annelikten zevk alıyordu ve
Abi her şey çok güzel bir şeye benziyor. Adam pilot, işi var, güzel bir işi var. Birbirlerine aşıklar, kız orada, çocukları olmuş. Burada ne olmuş acaba? Spoiler vermeyin lütfen abi. Lütfen. Abi izledik bunu, unuttun mu? Valla Jaggers canım benim. Sen hep böyle izledim izledim diyorsun. Troll mu yapıyorsun bilmiyorum sen. Yani eğer troll yapıyorsan kesinlikle hemen dur. Lütfen. Bunu izlemedik.
tüm zamanını kızıyla geçiriyordu. Ayrıca 2021'de Caroline uzun süredir kurmuş olduğu hayalini gerçekleştirdi ve barınaktan Roxy adında 2 aylık husky bir köpek yavrusu aldı. İstikrarlı bir aile hayatı kurduktan sonra Babis ve Caroline seyahat etmeye başladılar. Yaşanan pandemi sırasında lüks bir kaçamak için Dubai'ye gittiler. Bu geziden kısa bir süre sonra genç ve güzel çiftin hayatları mahvolmaya bir adım daha yaklaştı. 11 Mayıs 2021 günü sabah saat 06'da evli çiftin evinden polise bir çağrı yapıldı. Olay yerine gelen polis ekipleri gördükleri karşısında adeta şok yaşadı. Genç çiftin evine giren polis memurları Caroline'ın çok sevdiği köpeğini merdivenlerden
Lan köpeği de mi öldürdüler? Abi köpeği de mi öldürdüler? Eh.
tasmayla asılı bir halde sallanırken gördü.
Tüh. Şerefsizler.
Polisler etrafa baktıklarında her yerde bir karmaşa gördüler. Her şey evin etrafında dağılmıştı.
Bebeğin ağlamasını duyduktan sonra polisler çiftin yatak odasına gittiler ve Caroline'ın cansız bedenini yatakta buldular. Caroline'ın cesedinin yanında duran 11 aylık Lydia annesini uyandırmaya çalışırken ağlıyordu. Polis memurları Caroline'ın cesedini inceledikten sonra boynunda boğulma izleri buldu ve ölüm sebebinin bu olduğunu öne sürdüler.
Oha, boğmuş adam.
Caroline'ın kocası Babis ise hayattaydı. Evi incelemeye devam eden polisler Babis'i buldular ama kendisi işlenen suçtan dolayı şoktaydı. Babis polislere sabah saat 5 sularında 3 soyguncunun evlerine girip kendilerini saldırdığını ve para talep etmeye başladığını söyledi. Babis, soyguncuların onları bırakması için parasını evin neresinde sakladığını söyledi. Karısına ve kızına dokunmamaları için onlara yalvardı. Soyguncular ise Babis'i başka bir odada ip ve bant yardımıyla bağladılar ve ağzını bantla kapattılar. Babis'in kendilerine bahsettiği parayı aldılar ama bu soygunculara yetmemişti.
Kesin eve giren Türklerdir o zaman. Bak Türk. 3 tane Türk bizim eve girdi. Bizi soymaya çalıştı diyecek bak.
Eve zorla giren soyguncular Caroline'ı tehdit etmeye başladılar. Caroline'ın onlara daha fazla para vermesi için kızı Lydia'nın kafasına silah dayadılar.
Yunanlar işte. Şaka yapıyorum şaka.
Kocası Babis ise başka bir odada bağlıyken yatağa bağlı olan karısının ağlayarak ve yardım çığlıkları attığını duyduğunu söyledi. Caroline çığlıklar atıyordu ve kendini savunmaya çalışıyordu. Ama bir noktada atmış olduğu çığlıklar aniden kesildi. Babis o sırada Caroline'ın soygunculardan birinin maskesini çıkarmayı başardığını öne sürdü. Bu yüzden de soyguncu onu tanık olduğu için boğmaya karar verdi. Babis ise o anda karısının sustuğunu ve hareket etmeyi bıraktığını duyunca karısının soyguncular tarafından öldürüldüğünü anladı. Sevdiği birini kaybetme korkusu ve acısından dolayı Babis o anda bilincini kaybetti. Babis baygın bir halde ve bağlı bir şekilde yattığı sırada soyguncular çalınan mücevherler ve nakit paralarla birlikte evi terk etti. Bir süre sonra küçük kızları olan Lydia çığlık atıp ağlamaya başladı ve ardından Babis uyandı. Babis ellerini ipten ve banttan kurtarmayı başaramadı. Ancak banttaki küçük bir delikten dolayı telefonunu bir şekilde çıkarıp burnuyla aramalar listesinden bir telefon numarasını çevirmeyi başardı. Bu telefon numarasının ise komşularının telefon numarası olduğu ortaya çıktı.
Hah.
Ağzı kapalı olan Babis anlaşılmaz sesler çıkarmaya başladı.
Spoiler vermeden izlemeyenler. Sadece izlemeyenler, izleyenler değil. Ne düşünüyorsunuz? Bayağı enteresan. Bilmiyorum.
Komşusu ise bu durumdan hiçbir şey anlamadı. Ancak her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek için Babis'in evine gelmeye karar verdi. Evlerine giren komşu ne olduğunu anlamıştı. Babis'in ellerini hemen çözdü. Bant ve iplerden kurtulan Babis hemen polisi aradı.
Açılan sorgulama sırasında komşu polislere o gece Caroline ve Babis'in evinden bazı sesler duyduğunu ancak bunda şüpheli bir şey görmediğini söyledi.
Bu ne biçim polis arabası ya?
Komşu köpeğin çığlıklarını bile duymuştu ama buna hiç önem vermemişti.
Yanlış düğmeye bastım.
Polis memurları genç çiftin evini kontrol ettikten sonra soyguncuların onlardan toplam 13.000 sterlin nakit ve 20.000 sterlin değerinde mücevher çaldığını keşfetti. Babis polise paranın inşaat işçilerine ödemek üzere ayrıldığını söyledi. Soyguncuların ise bir şekilde evlerinde çok miktarda para olduğunu bildiklerini öne sürdü. Babis'e göre kendisi soygunculardan birinin yüzünü biraz da olsa görmüştü ve bu nedenle yapılacak olan soruşturmada ortaya çıkan şüphelilerden suçluyu tespit edebileceğine inanıyordu. Babis, soyguncuların Bulgarca veya Arnavutça konuştuklarını iddia etti.
Türkçe olmadığından emin misin Babis? Bak Bulgarca ya da Arnavutça diyor. Türk değilmiş.
Olay yerinde incelemeye devam eden polis ekipleri evin bodrum katındaki bir pencerenin açık olduğunu tespit etti. Soyguncuların bu pencereden eve girdiklerini ve saldırmak için doğru anı beklediklerini varsaydılar. Ayrıca polis memurları Babis ve Caroline'ın evinin iç
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu hani diyor ya 3 kişi geldi eve saldırdı. Böyle bir hikaye yaptı ya. Umarım bu olay yeri incelemeyle ilgili bir araştırmasını yapmıştır eğer bu bir yalansa. Eğer bana sen gelmişsen bugün 3 kişi evime geldi bana saldırdı diyorsan ben olay yeri incelemede o olmamış, öyle bir şey kesinlikle olmamış. Sen kendin onu ayarlamışsan ben onun yalan olduğunu anlarım abi. Çünkü bir 3 kişinin, 3 değişik kişinin bir yere gelip de gerçekten gözle görünmeyen bir delil bırakmaması imkansız. Onu buluruz biz. Yani eğer bunu kendisi yapmışsa, böyle bu insanlar hiç girmemişse bu eve anlaşılır. Bayağı şey. Bu arada arkadaşlar neredeyse 200 bin takipçi olacağız. 199.560. Bu yayında bunu 200 bin yapalım. İlginizi çekiyorsa. Teşekkürler. Devam ediyoruz.
ve dış güvenlik kameralarıyla donatıldığını ancak soygundan önce iç kameraların kapatıldığını fark etti. Bu gerçeği göz önünde bulunduran polis kameraların yerlerini ve kameraları nasıl kapatacaklarını bildikleri için soyguncuların bu evde daha önceden bulunduğunu varsaydı. Ayrıca Babis ve Caroline'ın evindeki yaşanan soygundan birkaç gün önce çiftin evlerinden pek uzak olmayan başka bir evde başka bir soygun daha gerçekleşmişti. Soyguncular yaşlı bir çiftin evine girip onlardan para çaldı. Ancak kimseyi öldürmediler. Ayrıca ortada bilinen 3 soyguncu olduğu için polisler bu kişilerin Babis ve Caroline'ın evlerini soyan kişilerle aynı kişiler olduğunu varsaydı. Komşuların ve bölge sakinlerinin sorgulanması polise herhangi bir sonuç vermedi.
Çok merak ediyorum şu anda ben.
Soygundan 2 gün sonra Caroline'ın cansız bedeninin otopsi sonuçları geldi. Adli tıp uzmanları Caroline'ın boğularak öldüğünü doğruladı. Tırnaklarının altından yapılan DNA analizi ise sonuç vermedi.
Nasıl sonuç vermedi abi ya? Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İmkansız diyorum. Bak size bunu imkansız diyorum. Birisi senin üzerine atlamış, seni boğuyor. Senin o tırnaklarının altında yani bir şey olmaması imkansız. Ya böyle o kadar tabii bu 2000 kaç yılında olmuş bu abi? Ben önceleri 2001 miydi bu? 2001 yılında oldu değil mi bu olay? Yok. Bu ne zaman oldu ya? 2021'de oldu bu. Yeni olay. Oha. Abi şöyle yaptığın zaman gitti ha. Şurada DNA neler neler var ya. Ne teknolojiler var. Keseceksin o kızın tırnaklarını, alıp götüreceksin. Orada neler neler çıkıyor. İstediği kadar abicim. İstediği kadar. O bir şekilde yani o tırnakların altında bir şey olmaması biraz garip geliyor bana diyeyim sadece. Bu kadar diyeyim.
Caroline hayatını kaybettikten sonra ertesi gün toprağa verildi. Kocası Babis, Caroline'ın ebeveynlerini bu sürede elinden geldiğince destekledi ve cenaze sırasında onları teselli etmeye çalıştı. Gazeteciler ayrıca suçu daha fazla duyurmak için
Bu mu kocası? Bu adam değil mi? Bu. Anladım. Bir bakalım buna.
Babis'le röportaj yaptı. Röportajlarından birinde Babis kendini tutamadı, ağladı ve kızı Lydia'yı tek başına annesi olmadan büyütmek zorunda kalacağını söyledi. Caroline'ın cenazesine onu tanıyan birçok yerli sakin de katıldı. Kasaba halkı yaşanan bu durumdan çok korktu. Herkes şehirde tehlikeli bir suç grubu olduğunu anladı. Bu yüzden kimse kendini güvende hissetmiyordu.
Allah Allah, bayağı
Yerel halkı sakinleştirmek için polisin acilen soyguncuları bulması gerekliydi. Davayı üstlenen dedektif, soyguncuların gerçekten de Doğu Avrupa ile bağlı bir suç grubunun parçası olabileceğini öne sürdü. Soruşturma sırasında dedektifler soyguncuların tanımına uyan 10 şüpheli kişiden oluşan bir liste derledi. Bu liste arasında daha önce soygunlara katılmış olan Arnavut asıllı insanlar da vardı. 3 yıl önce bu suçlular Babis'in bir iş arkadaşının evine girmişti. Polis bu soyguncuları tutuklamaya başardı. Ancak kısa süre önce bu kişiler hapisten çıktılar ve polis şimdi onları bulamıyor. Ayrıca dedektifin derlediği şüpheliler listesinde bir Bulgar da vardı. Sahte belgeler nedeniyle polis tarafından tutuklanmıştı. Dedektif bu adamdan DNA örnekleri aldıktan sonra bu Bulgar'ın birkaç gün
abonelere birazdan bakacağım arkadaşlar. Okuyacağım tek tek, haberiniz olsun.
önce yaşlı bir çiftin soygununa karıştığını öğrendi. Ancak dedektif Bulgar asıllı kişinin Caroline'ın ölümüyle ilgisi olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamadı.
Yazık kıza ya. Şerefsiz oğul şerefsiz ne var?
Devam eden soruşturmada dedektif, Caroline ve Babis'in evindeki suçtan sonra hırsızların geride hiçbir iz veya kanıt bırakmadığını fark etti. Bu gerçeğe dayanarak dedektif genç çiftin evinde gerçekten de bir soygun olup olmadığından şüphe etmeye başladı.
Bu bir tane ev mi? Yok, bu iki tane.
İki daire. Bir sol bir sağ.
Dedektifler Caroline'in kişisel günlüğünü evinde buldu. Bu günlüğün ilk sayfalarına
Bir dakika ya, ben bir şey duyamadım. Ben imkansız dediğime bir şey mi söyledi adam? Bakayım tekrar dinleyeceğim.
öğrendi. Ancak dedektif Bulgar asıllı kişinin Caroline'ın ölümüyle ilgisi olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamadı. Devam eden soruşturmada dedektif, Caroline ve Babis'in evindeki suçtan sonra hırsızların geride hiçbir iz veya kanıt bırakmadığını fark etti. Bu gerçeğe dayanarak dedektif genç çiftin evinde gerçekten de bir soygun olup olmadığından şüphe etmeye başladı.
Anladım, evet burası. Burası. Abi işte dedim size ya, imkansız yani. 3 kişi eve gelecek. Evde psikopat kavga edecek bilmem ne falan. Ama delil bırakmayacak. Tamam belki sen eğitimsiz adama belki bırakmaz. Ben oraya gireyim, ben bulurum abicim. Hem de bir tane değil, bir sürü şey bulurum ben. Bir sürü. Öyle bir şey gerçekse. İşte Yunan polisi ne yapacaksın? Arayayım mı benim Yunan arkadaşı diyeyim lan şerefsiz.
Dedektifler Caroline'in kişisel günlüğünü evinde buldu.
Ne biçim iş yapıyorsunuz?
Bu günlüğün ilk sayfalarına göre Caroline ve Babis son zamanlarda ilişki sorunları yaşıyorlardı. Caroline günlüğüne yakın zamanda Babis'in bir metresi olduğunu öğrendiğini yazmıştı. Caroline'in psikoloğuyla görüştükten sonra dedektif, Caroline'in Babis'ten boşanacağını ve kızı Lydia ile birlikte başka bir eve taşınacağını öğrendi. Bu bilgiyi öğrendikten sonra dedektif, Caroline'in kocası Babis'in suçu işlemek için bir sebebi olabileceğini düşünmeye başladı. Dedektifin teorisine göre Babis her şeyi planlamıştı ve karısının cinayetine bir soygun süsü vermiş olabilirdi. Ayrıca suçtan
<laughs> İsme bak, Babis. Hani böyle bir isimden ne beklersin ki zaten?
birkaç gün önce Caroline psikoterapistine seanslarına artık gelmek istemediğini yazan tuhaf bir mesaj gönderdi. Terapiste göre bu davranış Caroline'ın normal davranışına benzemiyordu. Dedektif, kocası Babis'in bu mesajı karısının telefonundan psikoterapiste gönderdiğini öne sürdü. Dedektif bu durum üzerine Caroline'ın telefonuna el koydu. Telefonun incelenmesinden sonra yaşanan suç gecesinde Caroline'in gece 00.30'da bir otel odası rezerve etmeye çalıştığını keşfetti. Belki de çift o gece kavga etmişti ve Caroline belki de evden ayrılmak istemişti. Bu bilgi dedektifin Babis'in ilişki sorunları nedeniyle Caroline'a saldırmış olabileceği teorisini destekler nitelikteydi. Dedektif, Babis'in Caroline'in cinayetinden sorumlu olduğuna çoktan ikna olmuştu. Ancak onu suçla ilişkilendiren herhangi bir somut kanıtla bulamamıştı. Genç çiftin evinden soruşturma için ele geçirilen eşyaları incelemeye devam eden dedektif, çok ciddi bir delil bulmayı başardı. Dedektif, Caroline ve Babis'in akıllı saatlerinin hafızasındaki bilgileri inceledi ve cinayet gecesi Caroline'ın saatinin nabzını saymayı yaklaşık olarak sabah 03'te bıraktığını öğrendi. Bu bilgi sabah saat 5 sularında soyguncuların evlerine girip karısını öldürdüklerine dair sözlerini yalanlamış oluyordu. Ayrıca
Heh. Her şeyi düşünmen imkansız değil mi? Al.
Devam. Teknoloji ya. Hakim Bey. Saat yanlış.
Babis'in akıllı saati suç anında aktif olarak nasıl hareket ettiğini kaydederek Babis'in başka bir odada bağlı olduğu yönündeki sözlerini de yalanladı. Saate göre Babis yaklaşık 2 saat boyunca sürekli evin merdivenlerinden inip çıkmıştı.
Bir de garanti veriyorum sana, o saatin yine kalp atışları yükselin diyor ya, kalp atışlarını sayıyor ya saat. Orada saat gece 3'te saymayı bırakmış ya nabzını saat. 3'ten bir önceki, yani bir dakika önceki haline baksa o kalp atışları bayağı aniden çıkmıştır, inmiştir falan, onu da görebilirler. Olayın tam olduğu saati, zamanı zaten şey yapabilirler. Otopsiler genelde tam göstermiyor arkadaşlar. Otopsiler genelde şey, şu saatler etrafın zamanında kişi hayatını kaybetmiş genelde diyebiliyorlar. Ya birçok zamanda bu saat tam isabetli olur.
Dedektif o sırada Babis'in kusursuz cinayetin ardından sanki bir soygun varmış gibi evi ve ortalığı karıştırmak için dolaştığını ileri sürdü. Bu bilgi yine de Babis'in suçunu tam olarak kanıtlamadı. Ancak elde edilen deliller dedektifin Babis ile ilgili daha ciddi bir sorgulama yapmasına yardımcı oldu. İşlenen suçtan 38 gün sonra dedektif, Babis'ten gözaltına aldığı iddia edilen şüpheli soyguncuların kimliğinin tespit etmesi için polis karakoluna gelmesini istedi. Aslında işlenen suçta henüz bir şüpheli bile yoktu. Dedektif, Babis'i sorgulamak için karakola çağırmıştı. Sorgu 8 saat boyunca sürdü ve sonunda Babis her şeyi itiraf etti.
Oha! İtiraf etti.
Karısını öldürdüğünü dedektife söyledi. Ancak bunun kaza olduğunu da belirtti. Babis'e göre işlenen suç gecesi o ve Carolyn uyurken kendisi Carolyn'e sıkıca sarılmıştı.
Boku yedin.
O anda ise Carolyn yüzüstü yastığa derin bir uykuya dalmıştı. Babis de derin bir uykudaydı. Bu yüzden karısının yeterince hava almadığını fark etmedi ve ona daha da sıkı sarılmaya başladı. Bu şekilde de karısını boğarak öldürdü. Dedektif Babis'in kendisine anlatmış olduğu hikaye tabii ki de inanmadı. Ayrıca Carolyn'in saatine göre cinayet anında artık kendisi uyumuyordu. Caroline'ın bilekliğindeki saat sabah saat 03 civarında çok yüksek bir kalp atış hızına sahip olduğunu kaydetti.
Heh. Gördünüz. Dediğimiz. Tam dediğimiz şey. Tam dediğimiz şey.
Bu gerçek kızın kendini suçludan korumaya çalıştığı anlamına geliyordu. Babis, dedektifin bu teoriye inanmadığını anlayınca sözlerini değiştirmeye başladı. Kendisi dedektife kızını Caroline'ın saldırgan davranışlarından korumaya çalıştığını söylemeye başladı. Caroline'ın tanıdıkları, komşuları, arkadaşları ve ailesi bu teoriyi çürüterek Caroline'ın harika bir anne olduğunu ve kızına her zaman iyi baktığını doğruladı. Cinayetten sonra Babis evde gerçekten yaşanmış bir soygun gibi göstermek için eşyaları etrafa saçtı. Polis tarafından tutuklandığı takdirde kızının babasız kalmasını istemedi. Eve gelen polislerin ona daha çok inanması için köpeğini bilerek astı.
Vay be, köpeğin şerefsiz oğlu şerefsiz. Köpeğin ne suçu vardı? Küçücük bir köpek. Ya tabii kızın ne suçu vardı? Kızı zaten öldürdü zaten. Pezevengin çocuğu da. Köpeği de sonunda asmış. Şey gibi bir şey mi? Kek yapıyorsun ya, bir kek üzerine attığın koyduğun kiraz gibi bir şey. Köpeği üstüne öldürmüş yani.
Babis'in ifadesini her zaman değiştirmesine rağmen yine de karısını öldürdüğünü itiraf etti. Dedektif, Babis'in Caroline'dan boşanmak istemediği için karısını öldürdüğünden emindi. Babis bir tartışmadan kaynaklanan yoğun duygular nedeniyle suçu kazara işlediğini söylese de dedektif cinayetin planlı olduğuna inanıyordu.
Bir tavsiye vereyim mi size arkadaşlar? Bu sadece insan hakla alakalı. Abi medyaya, basına hiçbir şekilde herhangi bir, tabii bu her şey cinayetle alakalı değil. Yani herhangi bir suç oluyor falan. Abi hiçbir zaman kimseyle konuşmayın. Bak tekrar söylüyorum. İnsanoğlu konuşmayı hissi istiyor kendisi. Gerçekten konuşma hissi, konuşma hissi, konuşmak istiyor, anlatmak istiyorsun. Konuşma. Güvenme değil. Hiçbir yerde konuşma. Konuş, bak basın mesela konuşuyor, ben orada olsaydım. Eğer ben Babiş olsaydım ya da Bebiş artık neyse bu dandik herifin ismi. Ben hiçbir yorum yapmazdım. Hiçbir şekilde. Neyse.
Evdeki bulunan güvenlik kameralarının kapalı olması Babis'in bu suçu işlemeden önce hazırlandığının kanıtıydı.
Konuşma abi. Konuştuğun zaman içine sıçıyorsun her şeyin. Ve konuşmak her zaman değişik yönlere çekiliyor. Yani bayağı değişik yönlere çekiliyor konuşma olayı. Ya ben burada video yapıyorum, bir şey söylüyorum. Abi böyle abi herkes değişik yere, yani Türkçesini nasıl söyleyeyim ya bunun? Algı, hani perspektif, o olay biraz farklı oluyor.
Dedektif ayrıca Caroline ve
Hiç konuşmayarak dikkat çekmeyi tercih ederim ben. Çünkü hiç konuşmadığım zaman sen kendi kafandan plan yapıyorsun. Ha bu adam öldürdü. Düşün, istediğin kadar düşün. İstediğin kadar. Ay burada Allah etmesin, Allah göstermesin. Ben evliyim şu anda. İki çocuğum var. Ölü buldular. Polis geldi. Ben kimseyle konuşmuyorum abiciğim. Sen istediğin kadar evinde otur. Bu adam kesinlikle karısını çocuğunu öldürdü. Bu beni ilgilendirmez. Umurumda bile değil. Ben konuştuğum zaman, yani ben gerçekten yapmamışsam bile millet okuyor, dinliyor. Aa böyle söyledi, yok bu yapmıştır falan. İçine sıçıyor ortalığın. En iyisi konuşmamak. Yani ben şeyden bahsediyorum. Basından, basından açık bu kamuya falan o şey. Tavsiyem bu. Devam ediyoruz.
Babis'in pandemi sırasında yeni bir ev satın almak ve Dubai'ye seyahat etmek için nasıl bu kadar çok parası olduğunu merak etti.
İlk kez yayına katılıyorum. Teşekkürler. Hoş geldin. Aleykümselam.
Caroline anne olması nedeniyle işsiz olduğundan Babis'in pilot maaşı planlamış oldukları tüm satın alımlara yetmeyecekti. Dedektif aslında Caroline'ın ailesinin genç çifte büyük miktarda para yardımı yaptığını öğrendi. Babis'in yasa dışı madde kaçakçılığı yapıyor olması da mümkündü.
Babis 8 saatlik bir sorgulama ve cinayeti itiraf ettikten sonra Yunan polisi tarafından tutuklandı. Birinci derece cinayet ve hayvan haklarını çiğnemekten suçlandı. 2020 yılında ise Yunanistan hayvanların yasa dışı öldürülmesini ve zulmünü yasaklayan bir yasa çıkardı. Babis'in suçu Yunanistan'da bu yasaya göre yargılanacak olan ilk dava olacak. Babis duruşma için savunmasını hazırlamaya başladığında avukatlarından biri mahkemede onu savunmayı reddetti. Duruşmayı bekleyen Babis, Atina'da bulunan yüksek güvenlikli Korydallos adlı hapishaneye yerleştirildi. Bu cezaevi Avrupa'nın en kötü cezaevlerinden biri olarak kabul ediliyor. Yunan yasalarına göre Babis'in yargılanmasının tutuklanmasından sonraki 18 ay içinde gerçekleşmesi gerekiyor. Basında yer alan haberlere göre Babis'in avukatları işlenen cinayetin kazara işlendiğini söyleyerek tarafını savunmayı planlıyor. Babis, karısı Caroline'ın onu kışkırttığı ve kickbox becerileri nedeniyle kendisi için daha da tehlikeli olduğunu iddia ediyor. Duruşmanın 2022'de yapılması planlandı. Ancak şu ana kadar internette yargılamanın sonuçları hakkında güncellenmiş bir bilgi yok. Babis davasındaki duruşmanın sonuçlarıyla ilgili bilgileri mutlaka takip edip sizlerle paylaşacağım.
Demek ki halen yargılanmamış. Yani halen şey olmamış ama adam boku yedi abi, boku yedi. Bu da birisinin kız arkadaşı olur artık. Şeyde. Vallahi güzel bir şeydi bu ya. Başka neler var? Gebersin bu adam. Aynen, gebersin abi, gebersin.